Arkadaşlar şekildeki ışının kalın kenarlı ve ince kenarlı mercekteki kırılmalarını göstermiş. Buna göre odak uzaklıklarını oranlayın diyor. Şimdi kalın kenarlı mercekte ışınımız bu doğrultuda giderken ya kırıldıktan sonra da şu doğrultudan gitmiş. Bakın şu uzaklıklar eşit. Eşit olduğu zaman ne oluyordu bunlar? İki odak uzaklığında oluyordu. Her bir kareye 1x dersek 2 odak 2x olur. Yani bir odakta 1x olur. O nedenle kalın kenarlının odağına x yazalım. Şimdi ince kenarlıya bakalım. İnce kenarlıda da bakın 4 uzaklıktan 4 uzaklığa gelmiş değil mi? 4x'ten 4x'e gelmiş. Bu da aynı kalın kenarlıda olduğu gibi yine 2 odak uzaklığıdır. O zaman odak uzaklığımız 2x'tir. Buraya da 2x yazalım. Cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar buradaki kişi güneşli bir günde mercekle kağıt parçacıklarını yakmış. Buna göre hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi mercek üzerine elektromanyetik dalga düşmüştür ifadesi doğru. Sonuçta ışık bir elektromanyetik dalgadır. O nedenle artı. Deneyde ince kenarlı mercek kullanılmıştır. Doğru. Çünkü bu bir büyüteç zaten arkadaşlar. İnce kenarlı mercektir. Işığı toplama özelliği var. Bakın burada da ışığı toplamış. Yani bu da artı. Kağıt parçalarının yanma olayı dalgaların enerji taşıdığına kanıt olarak gösterilir. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Eğer enerjiyi taşımasa bu niye yansın değil mi? O nedenle bu da doğrudur. Cevabımız E şıkkı. Şekildeki düzlem aynaya gelen ışınlar mercekte de kırıldıktan sonra hangileri O noktasından geçer diye sormuş. Şimdi düzlem aynalarımız simetrik yansıma yapar. Mesela K'yi burada simetrik yansıtırsa tam köşelerden geçer. Şu anda odaktan da geçti. Odaktan geçtiği için mercekten geçtikten sonra paralel gidecektir. Yani O noktasından geçti. L'ye bakalım. L'de bakın tam asal eksenin olduğu yerde bir yere denk gelmiş. Aynadan tam yansıma yapıyor. Yaptı. Daha sonra bakın buradan sonra nereye gidecek? Şu anda merceğe göre bakacak olursak burası 2F noktasıdır. O zaman diğer tarafın F'sini 2F'sini çizelim. 2F'den gelen 2F'ye gideceği için bu şekilde gidecektir. Ve gördüğümüz gibi O noktasından geçti. Öyleyse bunu da işaretleyelim. Şimdi M'ye gelelim. M'ye 2, M 2'ye 1 gelmiş. 2'ye 1 devam edecek. Aynen devam edecek. Optik merkezden geldiği için kırılmayacak. Ve sistemi terk edecek. Dolayısıyla bu da arkadaşlar O'dan geçmedi. K ve L geçti. Cevabımız C şıkkı.
Asal eksenleri çakışık kalın kenarlı mercek ile tümsek aynadan oluşan optik sisteme gönderilen tek renkli ışını bu yolu izlemiş. Tümsek aynanın odak uzaklığının kalın kenarlının odağına oranı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bakın ilk ışınımıza baktığımızda bir noktaya doğru geliyor ve sonra paralel olarak gidiyor. Yani hangi ışındır bu? Odağa gelen ışığın paralel yansır şeklindeki ışınımızdı, özel ışınımızdı. Demek ki tümsek ayna odak noktası burası. Odak uzaklığı da 1x olsun. Şuraya x dedim. Buraya da x'imizi yazalım. Diğer tarafa geldi. Kalın kenarlı mercekte paralel gelen ışınlar uzantısı odak olacak şekilde yansıyordu. Yani burası kalın kenarların odağıdır. Ne kadar uzaklıkta? 2x. O zaman buraya da 2x yazıyorum. Oranlıyorum. Cevabımız C şıkkı. Bir öğrenci ince kenarlı merceğin önüne bir cisim koymuş ve buradan giden ışınları çizmiş. Uzantılarını da arkaya doğru birleştirmiş. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki uzantılarının kesiştiği yerde bir görüntü oluşur. Bu görüntü aynı zamanda sanal bir görüntüdür. Peki bu çizime dayanarak hangisine ulaşılabilir? Cisim odak noktası ile mercek arasındadır ifadesi ne ulaşılabilir mi? Ulaşılabilir çünkü sanal görüntüler cismin odak noktasıyla mercek arasında olduğu durumlarda geçerlidir ince kenar merceklerde. O nedenle buna ulaştık. Görüntü sanaldır diyor. Görüntü evet uzantılar kesiştiği için sanaldır. Buna da ulaştık. Görüntünün boyu cisimden küçüktür ifadesi de yanlış. Çünkü burada zaten görüntünün büyük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2. Odaklarından biri F olan ince kenarlı bir mercek birim karelerden oluşan düzleme yerleştirilmiş. K noktasal cismin görüntüsü nerededir diye soruluyor. Arkadaşlar bunun görüntüsünün yerini bulabilmek için bir tane paralel ışın gönderiyorum. Mercekten geçtikten sonra odaktan geçecek şekilde kırılıyor. Yani şöyle bir çizgi. Bir tane de optik merkeze gönderelim. Optik merkeze gönderdiğim ışın kırılmadan devam edecek ve gördüğümüz gibi 5'ten geçti. İkisi de burada kesiştiğine göre cevabımız 5. Evet, Taner gözlük kullanan arkadaşlarının gözlerine baktığında Harun'un gözlerini olduğundan büyük görüyor. Ali'nin gözlerini ise daha küçük görüyor. Bu gözlemlerde yanılmadığına göre hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar hipermetrop göz kusurunun düzeltilmesinde ince kenarlı mercek kullanılıyordu. Ve bu karşıdaki cismi büyütür. Harun'un durumu şu anda böyle gözüküyor.
Miyop göz kusurunda ise kalın kenarlı mercek kullanılıyor ve bu karşıdaki cismin görüntüsünü ufaltır. Gördüğümüz gibi arkadaşlar Ali'nin gözleri olduğundan ufak. Dolayısıyla arkadaşlar birinci öncül bu durumda doğru oldu. Ali'nin gözlük camı kalın kenarlıdır diyor. Evet, miyopta kalın kenarlı vardı ve küçük gösteriyor. Doğrudur. Harun kullandığı gözlük camı üzerine düşen ışığı toplar diyor. Evet, ince kenarlı mercek üzerine düşen ışığı toplayıcı karakterdedir. Yani mercektir aslında. İnce kenarlı mercektir. Aynı zamanda büyüteçtir de. Bu da doğrudur. Cevabımız E şıkkıdır. Bir sınıftaki öğrencilerden Nur'dan uzağı, Aras ise yakını net olarak göremiyor demiş. O zaman arkadaşlar Nur'dan uzağı göremiyorsa bu nedir? Miyoptur. Aras yakını göremiyorsa arkadaşlar bu da hipermetroptur. Miyoptaki göz kısırının telafisini yapmak için kalın kenarlı mercek kullanıyoruz. Hipermetropta da ince kenarlı mercek kullanıyoruz. Yani bu nedir? Iraksaktır. Bu da yakınsaktır. Cevabımız C şıkkıdır.